Willst im Morgenrot daher, seh ich dich im Strahlende, dich, du hoher Erhabene, herrlich Herr.
Herkese selamlar arkadaşlar. İsviçre milli takımının marşıyla sunumumuza başlıyoruz. İsviçre milli takımının geçmişte yakalamış olduğu başarıları, tarihçesini ve günümüzdeki bazı en değerli futbolcularından bahsedeceğiz. Öncelikle İsviçre milli takımı ilk maçını 12 Şubat 1905 yılında Fransa'ya karşı oynadı. Maç Paris'te, Fransa'da oynandı ve 1-0'lık mağlubiyetle İsviçre ayrıldı maçtan. İsviçre milli takımının Dünya Kupası tarihine baktığımız zaman da Dünya Kupası'ndaki en iyi sonucu 1934, 1938 ve ev sahibi olarak düzenlediği 1954 yılında çeyrek final oynayarak almıştır. 2006 Dünya Kupası'nda ise baraj maçları sonucu Türkiye'yi eleyerekten katılmıştır. Ardından Fransa, Güney Kore ve Togo'nun olduğu gruptan 7 puanla birinci olarak çıkmışlardır. Ayrıca 2006 Dünya Kupası'nda Dünya Kupalarından gol yemeden elenen ilk milli takım unvanını kazanmıştır. Ki ikinci turda Ukrayna'ya karşı da maçın sonucu 0-0 tamamlanmıştır. Penaltı atışlarında elenmiştir. Bunun da bilgisini vereyim. 2008 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda ise Avusturya ile birlikte ev sahibi olarak turnuvaya direkt katılma hakkı kazanmışlardır. Fakat grup maçlarında önce Çek Cumhuriyeti'ne 1-0, ardından da Türkiye 2-1 mağlup olaraktan da turnuvaya veda etmişlerdir. 2010 yılında FIFA Dünya Kupası'nda ise grup maçlarında ilkinde 2008 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda namağlup tamamlayan İspanya Milli Futbol Takımı'na 1-0 skorla mağlup etmiş ancak sonraki maçlarda bir beraberlikle bir mağlubiyet alaraktan da gruptan çıkamamıştır. 2014 Dünya Kupası'nda ise grubunu ikinci sırada tamamlayıp ikinci turda Arjantin Milli Futbol Takımı'na uzatmalarda 1-0 yenilerekten de turnuvaya veda etmiştir. Dünya Kupası tarihi İsviçre'nin bu şekilde. En çok forma sahibi bulan futbolcu ise Herman olarak 117 maçta forma sahibi bulmuştur. En çok gol atan futbolcusu ise Alexander Frei. Tam 42 tane gol atmıştır. İsviçre milli takımı en farklı galibiyetini 9-0'lık skorla 1924 yılında Litvanya'ya karşı almıştır. En farklı mağlubiyetini ise 29 Ekim 1911 yılında Macaristan'a karşı Budapeşte'de oynanan maçta 9-0'lık mağlubiyetle almıştır. İsviçre milli takımının en değerli futbolcusuna baktığımız zaman da Zakaria ve Akanji 30 milyon euro değerinde en pahalı futbolcusu olaraktan da başı çekiyor. Arkasından Elvedi 28 milyon değerinde, hemen arkasından Embolo ise 16 milyon değerinde bir değeri vardır İsviçre milli takımında. Hemen arkasında ise Benfica'nın santraforu Seferovic 14 milyon euro ile gelmekte.
İsviçre'nin grubuna baktığımız zaman da Türkiye A milli takımımızın grubunda bulunup ilk olarak Galler'le, ikinci olaraktan da İtalya'yla, son olaraktan da Türkiye ile maç yapacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İsviçre milli takımına da başarılar diliyoruz.